Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de Malphite oynayacağız. Karşımızda Grandmaster ve Fiora. dört tane Grandmaster. Master Yi ile henüz acemi. Morgana ile henüz acemi. Aphelios'umuz iyi. Bunun da ilk oyunu. Grandmaster dört yüz elli sekiz. Elmas bir yetmiş beş. Grandmaster dört yüz kırk dört. üç yüz yirmi altı yüzde yetmiş bir rate. Arkadaşlar zaten videolara en az iki ya da üç tane kapak yapıp böyle atıyorum. YouTube bunu otomatikman değiştiriyor. Hani siz izliyor musunuz, izlemiyor musunuz ona göre karar veriyor, değiştiriyor sürekli. Başlıkları da aynı şekilde. Yeni özellikler geldi YouTube'a. Abi harita simetrik değil, ne olur düzelt, kafayı yiyeceğim. Kanka böyle olması lazım ama. Oo, Asso elli beş lira attı. Nasıl Tao müsait, nasıl gidiyor? Bunu bana çok soruyorsunuz ha. Hayat güzel gidiyor chat ya. Hayat nasıl güzel gider biliyor musunuz ama yani. Hani siz de güzel gitmesini istiyorsanız bir uğraş edinin kendinize arkadaşlar. İşinizde gücünüzde olun. Gidin sporunuzu yapın. Yapabiliyorsanız bir kız arkadaş yapın. Yani illa yapmak zorunda da değilsiniz. Yalnız da yaşanıyor. Ama kız arkadaş yaparsanız ve size destek olursa mentaliniz yükselir. Benim kız arkadaşım mesela öyle. Bana bayağı destek oluyor. O yüzden mentalimi her zaman yüksek tutuyorum. Ya zaten arkadaşlar ilişki muhabbeti yapacaksanız kesinlikle o kişinin size destek olması lazım. Ama ben şu an yeni nesil gençlere bakıyorum. Hepsi garip kafalarda yani. Hepsi böyle bir zengin koca bulayım. Hani ben hiçbir uğraşım olmasın, ben zengin koca bulayım kafasındalar yani. Çok garip bir kafa. Cengizhan yirmi iki altmış iyi, iyi oyunların olsun kralım. Eline sağlık şimdiden demiş. Teşekkür ederim Cengizhan. Qiyana gank atabileceğini sanıyor ama Master gelmiyor mu gerçekten ya?
Elimden geldiğince hızlı.
Kaybedeceksin. Al sana bir kaya. Nereye dayarsan daya. Eşya ne çeksek ya? Habaset çekelim hadi. Seni izleyerek iyi gidiyor hayat. Teşekkürler. Bu yan hesap mı ana hesap mı? Ana hesap değil, yan hesap. Arkadaşlar bu hesapta erime var. Yani bilmiyorsanız diye söylüyorum. Master'ın üzerine çıktığınızda on dört gününüz oluyor. on dört gün bitince her gün başına eksi iki yüz elli puanınız gidiyor. Gün kazanmak için de bir tane oyun atmanız lazım. Ben şu an bu oyunu atacağım. Bir gün kazanacağım. Şu anda da sıfır günüm var yani. Oynatmasaydım hesabım eriyecekti. Diamond'a düşecekti. Bu hesabı diğer hesabımdan daha çok seviyorum bu arada. Niye diyeceksiniz? Takıma daha düzgün insanlar geliyor. Silence yirmi iki altmış. Barış abi F P S oyunları oynuyor musun? C S iki vesaire. C S zamanında oynuyordum. Onun harici F P S oyunu Apex oynadım. Apex Legends. Overwatch oynadım. Overwatch'ta da Grandmaster'dım bu arada. O zamanlar şey vardı. üç bin puan falandı mı galiba? Hunt Showdown oynadım. Aklıma geldikçe söyleyeyim.
Ne yapıyorsun lan?
Elimden geldiğince hızlı git.
Niye ulti açtı acaba? Eren hoş geldin, selam. Hunt videolarım var hala, yeniden çekmeyi düşünüyor musun? Hunt videosu benden çok istiyorsunuz bu arada, çekeceğim ya, tamam. Yeni bir oyun modu, yeni bosslar falan gelmiş. Deneyelim. Bu Qiyana bize oynayacak arkadaşlar ya. Ben buna eminim. Çünkü bot lane'leri kaybediyor. Fiora'yı kastırmayı deneyecek. Ben de base atayım. Bye bye. Tao var mı M M O R P G oynadın? Kanka ben World of Warcraft oynadım. Metin iki oynadım. Metin ikide çok iyiydim bu arada yani. Ben başladığımda şeydi. üç sunucu vardı sadece. Tua'da falan oynuyordum. Manas, Manas mıydı? Orada oynuyordum. Ben New World oynadım. New World'de de bayağı iyiydim. Sonra oyun kendini bozdu biraz. Bak şimdi Fiora'nın W'sunu nasıl alacağım izleyin arkadaşlar. Birazdan yapacağız ama bunu. Flash atacağım, W basacağız, sonra ulti atacağım, keseceğiz. Heyecandan bak ne yapacak. İzleyin izleyin izleyin. Çok komik olacak. Gerek kalmadı. Ama bir korktu yani. Tao Challenger kaç L P'de? yedi yüz L P. Diğer hesabımızda dört yüz yetmiş L P. Master'a salacağım ya, alsın. Hak ediyor. Buraya oynamayacağım ya. İçimden bir ses Olaf geliyor dedi bana. Olaf da geldi gerçekten. Ya neyiz ya biz şey on beş milyon I Q. Bir bota gidelim, ulti atalım. Olur mu?
Altın kural.
Karamür çekelim. Abi ekipmanların hakkında bilgi verir misin? Hemen sayayım kardeşim. SteelSeries Apex beş, SteelSeries Arctis beş, Mouse'da SteelSeries Rival beş. beş olması lazım. Hepsinin beşini almışım. Nasıl denk getirdiysem. Zamanında hepsini böyle sekiz yüz liraya falan aldım chat. Klavye sekiz yüz liraydı. Şu an klavye dört bin beş bin lira. Böyle bir zam yeme yok. Bu bilgisayarda dört bin seksen ekran kartı var. i dokuz on üç bin dokuz yüz K işlemci var. Gerisi önemsiz zaten. bir terabayt S S D vesaire. Bir de bir tane daha bilgisayarım var. Edit yaptığım bilgisayarım. Onda da iki bin seksen Super var. i dokuz dokuz bin dokuz yüz var.
Hamleni yap.
Sponsor olsa bu kadar, bu kadar reklamı yapamaz demiş. <laughs> Keşke sponsorum olsa ya. Ben her zaman söylüyorum, büyük markalarla çalışmayı seviyorum. SteelSeries'te desek ki gel tao senle çalışalım. Ayda bin satış yaptırırım yani. Ha geldi eleman oradan.
Tamam.
Tepki veremesin diye yaptım. Ne kadar tilt edici oynuyorum ya ben. Yanayı gördük aslında, buradan devam edebiliriz. Kankalar sponsorum yok dediğim gibi yani ben almıyorum sponsor. Düzgün markalar yazarsa da konuşuyoruz. Oha. Rel'in yaptığı harekete bak. Bu Malphite neymiş ya chat? Bir tık kalın geldi sanki değil mi? TaoWB'nin anlamı ne? Tao Command and Conquer oyunundaki bir generalin adı. V B de welcome back. Tekrardan hoş geldin demek. Mesela bir rakibim tekrardan karşıma geldi değil mi? Tekrardan hoş geldin diyorum. Adamı bir daha yeniyorum falan. Öyle bir dalgası var. Flash atacağım. Ejderi verdik. Dayı ben İyonyalı değilim ya. Runeterra'lıyım.
Durduk yere arkamı mı kollayacaksın? Vay be.
Oğlum niye orada kesiyoruz lan? Abo sıfırlanıyor. Şuraya çek kanki. Ulti basıyorum. Üstüne bir tane daha ulti basıyorum. Hayır hayır hayır. Kazandık, forcelamayacaksın kardeşim. Gördünüz mü? Fiora'nın dördüncü pasifini şuraya sakladım. Sakladığım için vuramadı ve bir güzel kazandık. Var yarayı verdik. Master doğuruyor mu?
Vuramazsa can çalamaz. Ultimi bayağı bir bekleteyim en iyisi. Aphelios'u atlayanı atalım.
Girişim hatalı.
Aphelios'u koruyacağız. Oğlum çok perfect oynadık bu oyunu. Harika oynadık ya. Darısı diğer hesabımızın başına diyelim. İlk zaferimizi aldık. Arkadaşlar artı yirmi iki L P geldi. Malphite ile S X'i kazandık. Bu maçın ikinci bir maçı olacak. YouTube'dan izleyenler. üç sıfır on üç on altı K'da on bin dokuz yüz altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de yirmi üç binle koskocaman bir yükselen bir güzellik. En yüksek ikinci hasar bizde. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Yayını kapattım artık, yayın dışında Malphite oynayacağız. Karşımızda Garen. Hazırsanız başlayalım. Mana akış yüzüğümüzü aldık. Bir tık zorlu bir laning olacak arkadaşlar. Çünkü Doran kalkanıyla başlamış.
Bunu saatlerce yapabilirim.
Bir mana akışı da alayım. Oğlum bizim mana bitti lan. Neyse her türlü kârdayız. Kalıcı elli mana kazandık. Hop bir yük daha. Arkadaşlar bunu bir anda yetmiş beş yaptık. iki yüz elli yapınca beş saniyede bir eksik mananızın yüzde birini yeniliyorsunuz. Bayağı güzel bir olay. Gelip üzerimize otomatik saldırı Q atabilir. Garenlerin yaptığı bir hareket zaten. İlk yetenek E ile de başlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İlk oyunu E ile başlamıştım hatırlarsanız. Güzelce pasif kalkanımı kullanıp adamı dövdüm. W'm gelirse harika olacak. E'sini açan bir Garen'e çok saldırmayın. Geriye doğru kayıtlayın elemanı. Pasif kalkanım geldi. Otomatik saldırı W. E'sini açtı zaten. Bir pot basalım. Garen bizden önce pot basmış bu arada. Arkadaşlar Darius videosunun koçluk çekilişi açıklandı. Kazanan ekrana gelmiştir şu anda da. Adam üç oldu lan, olaya gel.
Bu nasıl bir akıl oyunuydu ya? Bu videoda da bir kişiye yine koçluk yapacağım arkadaşlar. Katılmak için video üç bin beğeni yetsin. Bunların hepsini kontrol edeceğim bu arada. Kazanana da şimdiden hayırlı olsun. Beraber koçluk videosunu çekeceğiz. Bir base atalım. Hem A P'miz var, hem manamız var, hem yetenek hızı. Arkadaşlar bu oyun nükleer saldırı malphite yapacağız. Ultiyi koydum, tek yiyecek ve ultimiz otuz saniyede falan gelecek. Sürekli basacağım. Bir mana akışı alalım. Üzerime gelmesine izin vermiyorum. Gelirse de şöyle bir Q daha.
Gidiyorum.
Güzel değil mi? yüz yetmiş beş oldu. iki yüz elliye doğru emin adımlarla. W'sunu aldım. Güzel oldu. W basıyorsa zaten daha fazla hasar yiyecektir. Gördüğünüz gibi. Alacağım o kelleni Garen. Arkadaşlar hasarımız deli dehşet. Garen gibi can yenileyen bir şampiyon olsa bile karşımızda bir şey yapamıyor. Ultim geliyor. Çok iyi. Bakın silence vereceğini bildiğim için Q ve W aynı anda bastım ve bir güzel kestik. Onları bir araya getirelim. Bakın hepsi E'den hasar yedi. Şimdi bir tane kule altına alacağız. Sonrasında base atacağız. Dakika beş kırk yedi milyon. Neredeyse on C S per minute. Bayağı iyi. Gel kardeşim güzelce base'ini at. Abi. Nefesleri tuttuk ve base'imizi attık. Buradan bir yetenek hızı daha. Yoksa şimdi kule altında ulti taktiğini mi deneyeceğiz? Arkadaşlar bu taktiği yapmak için de rakibin kule altında olması lazım. Büyük minyonun canının az olması lazım. Ultileyeceğim. Keseceğiz. Kule ona vurmaya başlayacak. Basitti değil mi? taowb Malphite kule altı taktiği. Works every time.
Works every time.
Bu taktiği yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Kesinlikle sizler de yapın. Garen hiç yaklaşmıyorsun ama. Oha. All-in atıyor.
Bakın burada ne yaptım? Önce Q ile dürttüm. Diğer W'sunu aldık zaten.
Kaybedeceksin.
Diana'cığım elveda. Habasetimiz bitti. Habaset sayesinde ultiniz hızlı geliyor. O yüzden alıyoruz. Ekko'yu bir mute'layalım artık. Çok fazla ping atıyor. Gördünüz mü? Yine silence atarken W'ye bastım. Yeteneğine bastı. Artık ölü. Ignite'ımız da var zaten. Tam bir ezik Garen hareketi. Ulti basmayı deniyor ya. Şimdi belki Kha'Zix low H P bize gelebilir. Ultimiz olduğu için kesmeyi deneriz. Ya da o gelir bize tek atar. İkisinden biri olacak. Ha geldi. Neyse bayağı bir zaman kaybetti. Diana da geliyor zaten. Hedef ben miyim Tayfun? Adamsın lan sen. Ha Diana geliyor. Bekleyeceğim seni Kha'Zix.
Elimden geldiğince hızlı gidin.
Burada bize ultimizi bastırdı ya arkadaşlar. İçimde bir öfke kalmıştı. Hmm, Twitch geldi. Bu Nami de geldi. Teşkilat lan bunlar. Deli galiba. Garencim ölürsün bak söyleyeyim. Kule altını alabildik mi lan?
Tabii.
Karamür yükümüz on oldu arkadaşlar.
Kaybedeceksin.
Hadi artık base'ini at ya. Şimdi ulti W koysam ölecek. Birazcık daha manam olursa. Deli ya. Abo. Arkadaşlar galiba beni salmayacaklar. İlk ölümümüzü yaşadık. Diana sekiz dört oynuyordu. dokuz dört oldu. Artık yeni hedefim onu teklemek olacak. Buradan Mejai'yi. Buradan bunu.
Güzel. M J'yi on üç yaptık. Arkadaşlar Malphite'le akıyoruz ya. Bence izlerken sizler de inanılmaz eğleniyorsunuz. Şu şampiyonun devamı gelmeli. Kule yapma be abi. W basıyoruz, bir daha W geliyor. Kanka alaydım kulemi ya. Güzel. Vallahi o kadarını yapabildim. Sonra da bu arkadaşı kestim. Mejai'miz yirmi üç stack. Sırada bot lane var. Bota geçtim, gelmeyin bana yarayım dedim. Bir Vadi Yaran çekelim arkadaşlar. Malphite'e hiç Vadi Yaran almadım. Denemek istiyorum. Bakın W'dan dolayı tankız ya. Buradan da can kasıp aynı zamanda iyileşeceğiz. Büyü direnci A P veren ne eşya var lan? Bir tek Banshee var sanırım. Ward atması lazım ya. Hiçbir yeri görmüyoruz arkadaşlar. Bekledik. O niye bana ölmedi ya? O kadar Q attım abi de. Arkadaşlar küçük ürünlerden saldırı hızı alın. Onu göstereyim de bir. Bakın şuradan. Ölüyor daha golda. dört yüz oradan aldık. Bu Malphite neymiş ya böyle? Arkadaşlar bu arada Vadi Yaran alın. Harbiden çok vurmamızı sağlıyor. İlk oyuna göre daha çok skor çıkardık. İlk oyunda birazcık asist yaptım. O yüzden bir şeyler yapamadım. Bir de yayındayım diye çok odaklanamamıştım. Şimdi Doran'ın yüzünü sattık. Rabadon'u çektik. altı yüz A P'miz var. Böyle bir geldik. O neydi ya öyle?
Tek başımıza üç kişi kestik. Rakip takım F F verdi lan. İnanılmaz. altı yüz A P malphite sorunsalı. Arkadaşlar bugünlük Malphite bu kadar olsun. Daha fazla isterseniz lütfen bana yorumlar kısmına yazın. Çekeyim. Hasar tablosuna çekilişe katılmayı unutmayın. Hasar tablosuna geldiğimizde otuz beş binle koskocaman yükseleni bir güzel diktik. Ben ufaktan kaçacağım. Kendinize mükemmel bakın. Tavukuşa hoşçakalın. Bye bye.